Teşekkürler. Gel gelelim sizler için harika bir acayip bilgiye daha. Sarımsağın ne kadar şifalı bir bitki olduğunu herkes bilir. Bilinmeyen şey ise kabuğunda saklı olan şifadır. Hele ki en şifalı sarımsaklardan biri olan Taşköprü sarımsağının kabuklarını çöpe atıyorsanız büyük bir pişmanlık yaşayacak ve bundan sonra asla çöpe atmayacaksınız. Doktor öğretim üyesi Deren Tahmaz Kahyaoğlu ilginç bir çalışmaya el attı. Kastamonu Taşköprü ilçesinden yirmi sarımsak tarlasından örnekler aldı ve laboratuvarda incelemeye başladı. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Sarımsak içinde yer alan antioksidanların sap ve kabuk kısmında da olduğunu tespit etti. Meğerse antioksidan kaynağı olan bu şifalı kabukları boşuna çöpe atıyormuşuz. Onları yıkayıp kurutarak yemeklerde kullanabilir veya suda kaynatarak çay gibi içebilirmişiz. Taşköprü sarımsağını diğer sarımsaklardan ayıran hem kabuklarındaki şifadır hem de uzun raf ömrüdür. Normal sarımsaklar birkaç hafta içinde çürürken Taşköprü sarımsağının bir yıla kadar sağlam kaldığı gözlemlenmiştir. Siz siz olun, sarımsakların kabuklarını çöpe atmayın. Onları güzelce yıkayıp toz haline getirerek yemeklerinize atın. En faydalı kullanımı ise onu kaynar suda demleyerek çay formunda tüketmektir. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.